Çocuğunuz okula gitmek istemediğinde akla gelen iki durum vardır. Ayrılık kaygısı ya da okul fobisi. Ayrılık kaygısı genellikle okulun ilk zamanlarında sıkça görülür. Çocuk anne babadan ayrılmakta zorlanabilir, kapıya sarılır ya da bırakmak istemeyebilir. Bu süreç genellikle birkaç hafta içerisinde azalır ve çocuk yeni ortama alıştıkça kendini daha güvende hissetmeye başlar. Okul fobisi ise daha farklıdır. Kaygı çok daha yoğun yaşanır, süreklilik gösterir ve çocuğun günlük yaşamını etkiler. Çocuk okula gitmeyi reddedebilir, mide bulantısı, baş ağrısı, karın ağrısı gibi fiziksel şikayetler eklenir. Bu durum haftalarca devam ederse artık yalnızca bir uyum süreci değil, derin bir kaygıdan söz edebiliriz. Peki ebeveyn olarak ne yapabiliriz? Öncelikle çocuğumuzun duygusunu görmezden gelmeyebiliriz. Vedalaşmaları kısa tutabiliriz. Okulun güvenli bir yer olduğundan sık sık bahsedebiliriz. Evde okulu meraklandıracak sorular sorabiliriz. Acaba bugün okulda neler yapacaksınız? Hangi etkinlikler var? Çok merak ediyorum gibi sorular yönlendirebilirsiniz. Çocuğunuzun kaygısı uzun süre devam ediyorsa profesyonel bir destek alabilirsiniz. Unutmayın, her çocuk uyum sürecinde zorlanabilir. Ayrılık kaygısı zamanla azalırken okul fobisi çocuğun hayatını zorlaştırabilir. Bu yüzden erken müdahale çok önemli.